İsmet İlkutlu, Tuzluca DEM Parti İlçe Eş Başkan Adayı. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir seçim sürecine girdik. Maalesef gerçekten üzülerek söylüyorum ki hiç hoşumuza gitmeyen olaylar yaşanıyor maalesef Tuzluca'da. Hepimiz bu ilçenin çocuklarıyız, bu toprağın çocuklarıyız. Hepimiz beraber büyüdük. Hepimiz beraber bu sokaklarda yürüdük, top oynadık, koştuk. Maalesef seçim süreçlerine girdiği zaman kardeş kardeşle, akraba akrabayla, can kardeş dediğimiz insanlar bile birbiriyle konuşamaz oldu. Birbirlerine Allah'ın selamını vermekten çekinen insanlar var. Biz böyle bir toplum değiliz arkadaşlar. Biz gerçekten el birliğiyle beraber bu ülkeyi nasıl kurtardıysak, beraber bu ülkeyi nasıl bugünlere getirmişsek, biz yine de beraberce bu güzel ilçemizi beraberce, kardeşçe, hak ve adalet içerisinde beraber yönetebiliriz. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Biz ne Azeri toplumu, ne Kürt toplumu, ne Türk toplumu, ne Çerkez, hiçbir halka ayrı etmeksizin bütün halklara, bütün inançlara aynı mesafede durmak zorundayız. Bir kere bu bizim asli görevimizden ziyade bir de dini görevimizdir. Yani dinen de ayrımcılık kesinlikle Peygamber Efendimiz bile ayrımcılık koymadığı bir sistemin içerisinde bizim ayrımcı gibi davranmamız kesinlikle yakışık kalmaz. Örnek olarak söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ben Tuzluca doğumlu, yukarı mahallede oturan bir arkadaşımdır. Bugün eş başkan adayıyım Tuzluca'da. Benim bir önce de söylemiştim. Sağımdaki, solumdaki, arkamdaki bütün evlerin hepsi Azeri evleri. Biz o insanların elinin altında büyümüş insanlarız. Bazıları şu an hayatta değil, Allah'tan rahmet diliyorum kendilerine. Bazıları şu an hala görüşüp konuştuğum insanlar. Bazıları bana oy vermiyor. Bunu biliyorum. Karşı rakipte başka partiye oy veriyor. Onu biliyorum. Ama bu bizim arkadaşlığımızı, dostluğumuzu, kardeşliğimizi bu seçim bahanesiyle bir olmamızı engel değil. Biz yine biriz, yine beraberiz, yine aynı toprakların çocuğuyuz, yine Tuzluca halkıyız, yine beraber yaşayacağız. 1,5 ay sonra her şey güllük gülistanlık olduktan sonra bir arkadaşımız seçilecek. Sonuç olarak şu an 4 tane aday arkadaşımız var. İşlerinden biri halkımız teveccühü neyse bir arkadaşımız seçilecek. Kim olursa olsun halkın iradesidir deyip ona saygı duymamız lazım. Yine birliğimizi, beraberliğimizi Kürt-Azeri ayrımı yapmaksızın, bakın altını çiziyorum, Kürt-Azeri ayrımı yapmaksızın, aşiret ayrımı yapmaksızın hepimiz aynı toprağın çocuğu olarak görelim. Aynı mahallenin, aynı yörenin insanı olarak görelim. Yine beraber el birliğiyle bu ülkemize ne güzellikler getireceğiz onu tartışalım. Onun için yoğunlaşalım. Birbirimize kinle, nefretle, düşmanca bakmanın hiçbir anlamı yok. Biz beraberiz, birlikte güçlüyüz, beraber Tuzlucayız.
Bir bütün olarak Tuzluca halkıyız. Lütfen rica ediyorum hepinizden, bütün insanlardan bu seçim sürecinde biraz daha sağduyulu olmamız lazım. Özellikle genç arkadaşlara da burada seslenmek istiyorum. Biliyoruz gençliğin kanı biraz daha kaynar gibi. Bu seçim sürecinde sakın ama sakın oyunlara gelmeyelim, oyunlara alet olmayalım. Hangi partiyi destekliyorsak destekleyelim. Taşkınlık yapmadan bize yakışan, Tuzluca halkına yakışır bir şekilde arkadaşlarımızı desteklemek, kim olursa olsun onun yanında durmak, karşı rakibi, karşı partiyi kötülemeden, ona hakaret etmeden bu seçim sürecini yönetelim. Hep birlikte Tuzluca'nın kazanması için ne gerekiyorsa onu yapalım. Hepinize saygılar, sevgiler diliyorum.
Merhabalar, ben Kader Yiğitalp, Tuzluca DEM Belediye Eş Başkan Adayı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Tuzluca bizim evimiz, bizim yuvamız. Nasıl kendi evimizde kardeşlerimizle birlik ve beraberlik içinde yaşıyorsak Tuzluca da bizim evimiz. Birlik ve beraberlik içinde yaşamamız gerekiyor. Hani 31 Mart'tan sonra yine her şey aynı doğal akışında devam edecek. Yani bu kısa bir süre için birbirimizi kırıp düşmanlık, kin beslemeye hiç gerek yok. Bugün karşı bir rakip de önümden geçen bir insana ben selam da alır, selamını da veririm. Çünkü yani bu bizim düşmanlık besleyeceğimiz bir şey değil. Bugün biz bunu savunuyoruz hani halkımızla beraber birlik içinde yaşamayı temel ediyoruz biz. Yani hiç gerek yok, gençlerimiz evet daha çok atılgan ama gerçekten buna fırsat vermememiz gerekiyor. Zaten bunların amacı hani bizi birbirimize düşürmek. Sizden tek ricam birlik ve beraberlik, kardeşçe bu seçimi güler yüzle karşılayıp sürdürebileceğimiz varken neden düşmanlık besleyip kavga, hırgürle bitirelim? Sizden tek ricam budur. Bugün bana oy vermeyen olacaktır. Saygı duyarım. Herkesin kendi hür iradesi. Kimseye niçin vermedin diyemeyiz yani. Herkesin kendi özgür iradesi. Bu yüzden hepinizi birliğe ve beraberliğe çağırıyorum. Bu düşmanlığı keselim. Bugün yarın seçim bittikten sonra birbirimizin yüzüne bakmaya yüzümüz olsun. Teşekkür ederim. Biz bu bütün tartışmalara Edibese diyoruz. Edibese.
Aynen Kader Başkanıma katılıyorum. Gerçekten birlikten, beraberlikten yana olalım. Bu tarz tartışmalar için Edibese diyoruz, Edibese diyoruz, Edibese diyoruz.